Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Spiderman 3'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Artiste var, artist nasıl duruyor bak bak. Aa, gölge de iyiymiş lan. Neyi kaydediyorsun oğlum, bir şey olmadı lan. Vay arkadaş. O ne lan? Ad space available. Contact Jake Santa. Numara da var. Allah Allah. Arayıp gitsek ne yapsak? Reklam lan bu. Allah Allah, <laughs> reklam koymuşlar oraya. Oyun içinde. Tabi oyun içinde yani, gerçekle alakası yok. Oğlum bir düş lan. Allah Allah. Nasıl bir bacaklarım var yapıştığında. Oğlum bak bu sefer siyah ol. Kafanı kırmayayım hakikaten. Bir şu kaldı. Şuna çabuk gideyim. Şunların ağzını dağıtayım ve hemen siyah ol yani. Bak deli etme beni. Siyah istiyorum ben. Şöyle kapkara bir şey ol yani. Bunun dövüşlerini de unuttum ben ya. O bir tane kombinasyon vardı. Hangisiydi o? 4 kere sol, 2 kere sağydı sanırım. Dur oraya bir gideyim de ineyim. İnince deneyeyim. Hoba, Dragon Tales. Şerefsizleri şeyler. Maskeliler yok mu ya? Ağzı maskeli böyle peçeteyle örtmüş. Peçeteyle örtmüşler. Buradaki şeyler daha güzel lan. Çeteler. Hani çeteler var burada. Yok işte karılar var, şemsiyeli memsiyeli. Dragon Tail var. Bombacılar var. Sonra unuttuğum elbet vardır birileri daha. Şeyde öyle değil. Amazing Spider-Man'de tek tipti galiba. Hepsi daha birbirine benziyordu anasını satayım. Neyse yaparlar herhalde onu. Geldik. Ne bu? Dragon Tail 2. Bak bu sefer doğru söyledim. 2 demedim. Dragon Tail 2 diyordum hep. Aha yaşlı amca. Jackie Chan'ın babası.
This is the place.
Ne yapıyorsun lan?
Maybe this collector can tell me about...
Alt yazı yok değil mi lan bunda? Ne yapıyorsun?
Spider-Man, to what do I owe this visit?
Ha? Ha?
How did you know the Order of the Dragon Tail would try to steal those statues?
Bilmiyorum ki, ben de anlamıyorum. Niye geldim? Seni hangi rüzgar attı buraya diyor.
So, they did attempt to steal them.
Bilmiyorum yani. Rüzgara doğru kapıldık geldik yani.
It is as I feared.
Ben niye geldim lan buraya?
Why? What's going on?
Ha, borç alacaktım. Ya borç versene bana biraz ya.
Well, you see,
Anasını satayım bismillah.
they are all around us.
Oğlum bir borç istedik lan, ne yapıyorsunuz lan?
Please, Spider-Man, you must stop them.
Adam bize direkt saldırıyor lan. Bir borç istedik lan. Sakin. Anasını satayım, sapıttı herif. Gel lan buraya. Kafasını kırdım. Öyle havadan havadan. Gel buraya, gel gel. Daha düşmedik. Uuu. Adam delirdi lan. Ağzını burnunu kırdığımın roketlisi. Nereden buldun lan sen onu? Senin al giyecek donun yok. Adam roket bulmuş. Diğeri nerede lan? Aa orada orada. O da çatıya çıkmışlar. Koduklarım. Adamı bırak lan. Şuraya bak ya. Kıçımın dibine bana roket atıyor. Öldü değil mi? Ölmedi lan salak. Oğlum nasıl ölmüyorsun? Oradan nasıl eğim alıyorsun sen? Ne oluyor lan? Helikopter mi geldi? Ana bu bizim patlattığımız helikoptere benziyor. Aynısından koymuşlar. Lan gene mi füze atıyor bu?
Ne oluyor lan? Ben anlamadım ki bu adama niye saldırıyorlar. Oha, osurdular lan.
Live or die, Spider-Man.
Multiple choice?
Leonardo.
I think I'll take C, none of the above instead.
La örümcek sen konuşma ya. Hiç güzel yapmamışlar bunun konuşmasını. Gelin lan. Adamı bırak. 1, 2, 3, 4. O, oba, o, oba. Ne oluyor lan? 2. Kafasını kırdığımın yeter lan. Ne oluyor oğlum? Şunu istemeden yapıyorum. Oğlum rahat bırakın adamı. Oha, ne yapıyorum oğlum ben? Hep A kullanıyorum. Oba! Ya gel şuraya be. Bırak adamı, götünden ayrılıyorsun. Oğlum bunlar nereden çıkıyor ya? Bırak beni. Bırak beni. Böyle yaparım işte. Abi de bu çıktı ha. Polis. Polis raptörü geldi de. Bir şey yaptı da yok. Şuraya bak. Anca kurşun yiyor. Hedef yiyor. Yapıyor kendine. Şimdi bir de bunu kurtaracağız değil mi? Ne oluyor lan? Ne yapacağım oğlum? Ne oluyor oğlum? Çık şuraya. Çık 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 çık. Ha. Oha. Minigun'u söktük attık lan. Yes.
Gotta stop the chopper from hitting the street.
Ne oluyor lan?
Just hope I can make a web big enough.
Woo! Benim favorim hareketim bu. Oba. Nereye gittik lan? Ne yapıyorsun? Oo. Anında kuruyormuş. Helalsin. Oha, ne ara yaptın lan onu? Yani kör kör herif. 2 kilometre, 10 kilometre öteden görülür lan bu. Ne 2 kilometresi? Gerzeğe bak gerzeğe. Bir boku bilmiyorsun. Sana kim verdi lan bu helikopter ehliyetini? Uçma hakkını kim veriyor oğlum sana? Ezik. Bismillahirrahmanirrahim. Durmuyor lan bu. Allah! Durmuyor, ben durduracağım. Uf!
See you alone.
Dur artık, dur dur.
We still getting together for the thing later?
Bu kim oğlum? Millet kaçışıyor. Bu gerizekalı da hala görmedi. Salak! Oha! La oğlum ölseydi şu, bırak ya. La senin ağına nasıl yapışmadı bu? Ne saçma yapmışlar. <laughs> Vay arkadaş. Bitti mi bak şimdi? Ne açıldı? Ana görev aç. Kafanı kırdırtma. Ne açıldı lan? Ya Dragon Tail'ına sokayım ama gene mi ya? Neyse ki hemen bitiyor. Hoba! Oh ne güzel yapmışım ben ya. Tam bir sanat eseri. Vallahi şuraya bak. Tam bir sanat eseri, onu kaldırmıyor dursun ya. Bu yaşlı amca ne yapıyor, iyi mi? Adamın evi de güzelmiş ha. Böyle gökdelenlerin arasında yapmış bir tane tepeye. Dubleks midir nedir? Benim de hep istediğim şeydir. Dubleks. <laughs> Nerede? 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 Şimdi şöyle biraz daha yardıralım. Şu olay olmasa ne yapardık bilmiyorum ha. Şöyle şöyle atıyorsun ya. Lan ne yapıyorsun manyak? Şöyle atması çok güzel olmuş. Yuuu. Kendini germe ne güzel ya. O geliyor böyle geriye geriye geliyor. Güm. O filminde vardı ya, ilk filminde. Yok ne ilk filmi? İlk filmde değil. İkinci filminde. Doktor Ahtapot'la kapışırken. Onunla çok güzel oluyor ya. Da Meyhala olmasaydı orada geberiyordu Spidey. <laughs> Şöyle. Hadi lan. Gene yapışacağız ha. Şöyle yapayım da bari. <laughs> Yapışmayayım yere. Ana ne oluyor lan, daha basmadık. Bismillah. Ne olmuş, burası neresi? Neresi oğlum bura? ATM falan var. Banka mı? ATM'ler var değil mi? Onlar ATM. Bankaysa bana da gelir. Bana da yer vardır orada lan. Ya. Kafasını kırdım. Hala öğrenemedin değil mi? Bana sökmez o ucuz hareketlerin. Geber. Ya ay. Al birkaç para al şuradan ya. Oha. Oraya mı soktular lan seni hayvan? Ne oluyor lan? Lan gerizekalılar kaçsanıza. Bomba mı? Nerede bomba var lan? Oha. Anasını satayım. Hadi lan. Bu bir şey yapmıyor. Oha.
Thank you, Spider-Man.
Öküz müsün lan? Ben burada kendimi kastım. Oğlum bu bombayı buraya nasıl koydunuz ya? Kafanızı kırayım. Düğme yok. Düğme yok. Bu bir arkadaş söyledi, bu şeymiş. Normalde analog PC için yapmışlar o yuvarlak şey var ya, düğmelere. Analogla, pardon yanlış bastım. Analogla kolayca döndürebiliyor musun böyle? O yüzden bilgisayarda zor oluyor. Dur oğlum ya. Böyle değil mi? Yes. Kapat. Vay ezikler, ne kadar düşük bir kombinasyon. O da mı bomba lan? Oha. Woo, paralara bak, paralara. Ben bunları daha yeni görüyorum. Aa tamam, paralara bakmayacakmışız. <laughs> 2 dakika süre var.
Gotta hurry. These things could blow at any time.
Patlıyor mu? Anasını satayım. Ha böyle gideceğiz. Boku yedik o zaman. Şöyle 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 şöyle. Sakin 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 sakin. Şöyle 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 şöyle. Sakin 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 sakin. Şöyle. Sanki radyo taşıyor omzunda. Ya ne saçma bir şeydi. Şimdi ağ atacağım var ya, patlayacak. Neyse yavaş gidelim. Bunda yürüme tuşu var mıydı ya? Varmış. Böyle gitsek çok yavaş gidiyor. Orada kırmızı şey ne lan? Düşman var oğlum. Bomba var lan elimde. Düşmanla savaşamam şu an. Yo şeymiş. Koy. He orada patlamıyor mu yani o? Allah koş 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 koş. Woo! Para da alacağım en sonunda ha. Biraz para verin ya. Hep sağ ol Spidey, sağ ol Spidey. Başka bir şey yok. Benim de harcamalarım var lan. Ben de insanım, ben de yemek yiyorum. Ver şunu ver.
Allah. Allah. Kapı mı kapandı lan? Bu açılıyor mu? Açılıyormuş iyi. Lan bu kapılar niye kapanıyor ya?
Don't have much time left.
Lan sus lan, daha 40 saniye var. Ne? Beni heyecanlandırıyorsun. 40 saniye var, bir tane daha yok değil mi lan? Bir tane var. Spidey yap. Aa! Of! Of, tam sınıra geldiydi ha. Anasını satayım, ne ara doldu lan o? Şöyle. Geldik işte. Hadi in ya. 20. Yavaş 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 yavaş. Fırlatsam ne olur? Geldik. Al lan şu bombaları. Bomba imha uzmanı. Sen değilsin ki bomba imha uzmanı. Kıyafetin nerede oğlum senin? Ha, bunlar da patlamayacak mı? Şimdi patlatırım. Kafanızı kırarım. Dur bak şey yapacağım. 1, 2, 3, 4. Oba, patlamadı. Ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı? Görev ne çıktı? Dragon Tail'ına sokayım senin ben. Gene aynı yer lan. Allah Allah, bu ne oğlum? Bu sefer bastık ama. Bu sefer ön temizliği yaptık. Bu sefer de kabasını aldık pardon o zaman. Şimdi asıl şeyi yapıyoruz herhalde. Gene mi sen amca? Ne istiyorsun ya? Çık git başımdan. Ben direkt aksiyona mı gireceğim acaba? Ne olacak lan? Ne oluyor lan? Oo, bunlar kardeşler gelmiş. 2, 3, 4. Oba! Ne oluyor lan? Benim Spider kafa yedi. Oo, kaçıyor artiste bak, artiste. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bir ona bir ona, bir sana bir sana. Ne oluyor oğlum? Kafasını kırarım. Çık git lan. Sen de ağ atarım. Ağla döverim seni ha. Seni ağla. Şöyle vurayım bir tane de. Bu ne lan? İçinden çıkmadı mı oğlum bunlar? Bunu mu koruyacağız? Dur üstüne bineceğim. Aa! Hayvan, araç. İnsan arabayla çarpılır mı lan? Gerizekalı. Kim vuruyor oğlum bana ya? Kafasını kırdıklarım. Siz arabayı nereden alıyorsunuz? Sizin para kaynağınız kimden geliyor? Vur! Tamam sorusun. Sıra sende. Sıra sende. Vur. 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 Hadi lan. Lan ölsene. Allah Allah. Tekme atacaktım en son. Atılmıyor da zaten. Motoruna ağ attım. Dur lan burada. Çık dışarı. Çık dışarı, sana tekmelerimden bir şov yapayım. Kaçma işte böyle ama. Böyle uzağa kaçma. Gel buraya gel. Gel. Böyle şöyle şöyle. Ya bir yerinde dur be. Top gibi sekiyorsun ha. Top, topoş. Topoş nedir lan? Top gibi sekiyor ya. Adama gideceğim ben. Huu. Dur biraz önden gidelim. Bir şey olursa. Bir şey yok değil mi? Kırmızı bir şey var mı?
Nereden gidiyor bu? Çık be. Şöyle bir git yapsak. Nerede oğlum bu? Ne yapıyor oğlum bu? U dönüşü yaptı. Allah. Ya ne atma? Füze mi atıyorsun sen? Ne atıyorsun? Kodumun ışınlanarak çıkıyor pezevenkler ya. Allah Allah. Şu şey biraz daha artsa benim canım ne zaman gitti lan? Şu şey artsa ne güzel olur. Sen nereye dönüyorsun? Nereye nereye? U dönüşü yaptın, aynı yere gidiyorsun ya. Hasta mısın lan sen? Beni mi test ediyorsun oğlum? Allah. Gel buraya, kafasını kırdığımın roketlisi. Ya sen de bir işe yara, çak şuna bir tane, azıcık canı kalmış zaten ya. Öflesen geberecek. Öflesen yalnız, üflesen. Allah bismillah. Woo! Siz nereden çıktınız lan? Siz nereden çıktınız oğlum? Ha? Pusuya yatmışlar bak, bir de oradan ateş ediyor. Ya kafasına kimsin oğlum bana vuruyorsun? Sen öl lan. Sen öl. Oradan bana mı sıkıyor? Hadi. Aracı sıkıyor. Lan öl lan. Seninle mi uğraşacağım? Gel gel. Uba.
Kicks maybe can take some abuse, but we are indestructible.
Lan araba.
Try to stop them from hitting us.
Oha anasını satayım. Kafanızı kırdıklarım. Ne oluyor lan? Sen de geri git. Sen de geri git. Şuna çık. Dur lan artık. Dur lan artık. Motorun arıza yapmış. Durmandan çıkarıyorsun. Dur dur dur. Kafasını kırdım. Füze mi atıyorsun? Bomba mı atıyorsun? Ne yapıyorsunuz siz be? Ne biçim görev lan bu? Ya aç şu kaputunu. Sokayım senin motoruna. Anasını satayım. Ne oluyor lan? Atma füze, atma. Ona değil, şuna şuna. Aptal. Gerizekalı Spidey. Salak Spidey. Neyse o gitti oradan. Ne oluyor bir susun be gerizekalı yayalar. Sen de canın iyice gitti ha. Şimdi oradan nah vurursun sen bana. İki sokak öteden. Anam! Lan bunlar ne ara geldi? Salağa bak, kaza yaptı salak. Ya. Lan önüne çıksana! Üstüne çık üstüne gerizekalı Spidey. Yeter lan! Atmayın lan artık ateş. Motorunu soktuklarım. Nereden buluyorsunuz oğlum siz bu silahları milahları ya? Kingpin mi yardım ediyor lan size? Kingpin yok oğlum bu oyunda. Kafanızı kırın. Pardon, vardı değil mi? Sanki gördüğüm bir şeydi biliyorsunuz. Sen dur. Sen de gel.
Getting pretty banged up here, Spidey.
Ateş etme. Etme. Yandı. Ya kafanı kırayım.
Çık lan. Şöyle bir tane. Ya gerizekalı, benim istediğimi yap. Aptal. Şöyle yap, şöyle. Ya senin ben füzene sokayım ama. Bana atın, bana bana. Heyecanlandım. Oba! Ya atsana şuraya, gel senin range'ine sokayım ben Spider. Ne biçim bir range'in var ya. Aptal aptal hareketler yapma, vur şuna. Allah. Oğlum bu gitti ya. Şuna mı yapacağız? Ne bu be? Ne oluyor oğlum ya? Bu salak niye burada duruyor? Ya gene bakta kaldı deme bana ya. Sokarım ama kafana ha. Allah Allah. Hangi salak vuruyor oğlum ya? Ya. Zıpla zıpla gerizekalı. Aptal ya. Beyinsiz midir nedir? Ya senin artık kafanı kırdım ama. Vur, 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 vur. Lan ne yapıyorsun be? İn şu yere, in be. Aptal mıdır nedir ya? Hele şükür ya. Allah Allah. Ne aptal bir görevdir. Tövbe tövbe. Çık git be. Sokacağım. Kırmızı yanıyor hala bunlar. Ya. Sen hala yaşıyor musun? Sen hala yaşıyor musun? Hala yaşıyor musun sen? Ya çık git. O yumruklarını çek üstüme. Seni döveceğim. Seni döveceğim. Çekil lan araba. Seni döveceğim seni. Kaç dakika oldu lan? Sandman. Geldi geldi geldi. Siyah geldi sanırım. Sandman'de oluyordu o. Koş. Ben siyah istiyorum. <laughs> 15 dakikamız var daha. Şöyle. Şöyle. Ama yanlış hatırlamıyorsam geldi yani. Sandman. Yani filminde öyleydi ya. Sandman'le kapışırken siyah oluyordu. Ama ilk kapışmasında değil, ikinci kapışmasındaydı o. Göreceğiz şimdi. Oyun bu değişik oluyor. Oyun filminde Dragon Tail diye bir şey yoktu. Hop. Nerede lan bu? Oha, evin içine giriyorsun. Ha, Peter'ın evi mi burası? Peter evine bile giremiyorsun. Allah'ım ya Rabbim ya. Heh. Sandman. Kum adam. Şunun içeyim biraz. Hı-hı.
Can't let him get away.
Aynen. Filmdeki gibi saçlara bak ne kadar şekil. Çok yakışıklısın. Aha geldi. Ulan sen ne kadar bekledin? Trafik mi vardı oğlum? Niye bu kadar geç kaldın ya? Gel kapıya doğru gel. <laughs> Sonra kurtulmaya çalışacağız ama. Bir giyek olsun. Gel. Gel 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 gel. Yapış.
No.
Oh oh no no değil. Kendini bırak.
No!
Bağıramazsın. Kapat ağzını. <laughs> Kendini kapat. Kaptır kendini. Oo işte karşınızda. Yes. Black Suit. Neredeyim lan ben diyor. Bu kim la?
This suit, where did it come from?
Allah Allah. Renk körü mü oldum lan ben? Siyah görüyorum.
I feel fast. I feel strong. I feel good.
I feel good. <laughs> Öyle diyor. Aha Sandman salağı paralar almış. Nereye gidiyorsun oğlum sen? Nereye gidiyorsun? Nereye? Öyle kolay mı lan? Baba ben geldim. Arap kaçayım kaçayım kaçayım. Kaç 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 kaç. Öyle kolay mı oğlum? Metroya mı bineceksin? Ne yapıyorsun? Hoba! Kafanı kırmaya geldim oğlum. Sen ben amcamı nasıl öldürürsün lan? He artist. Suratını ne güzel yapmışlar. Ha. Kafanı kırdım ama. Ama kırdım. Kum oluyor her yeri, her yeri kum oluyor. Gözüm gözüm gidiyor. Kafanı çok kötü dövdüm seni. Senin ağzını burnunu dağıttım seni.
Story. Kind of beach volleyball accident?
Çok pis döverim. O kalkan nereden çıktı? Kalkan nereden çıktı? Oha. Ha kırmızı olduk. Oba! Oba! Anasını satayım. Ya iyi ki bir tane hareket öğrenmişsin. Kalkan. Kalkanla soktum.
I warned you to back off. Now, gonna have to hurt you.
Yo! Allah. Ay, oba! Nereye gittin lan?
Gotta go on the offensive with this guy.
Sen ne kum torbası? İçinden kum, içinden geçiyor Spider. Baba! Sen amcamı yaptıklarının hesabını vereceksin.
Gonna take Off the beach.
Hesabını vereceksin. Ah! Dur bir dakika ya. Ses çok çıkıyor oğlum. Benim sesim burada kısacak bu biliyorum. Müzik herhalde değil mi? Müzik sesidir. Şöyle. Ya aç şu. Delirdim. Şu an delirdim ama.
Better get back to the sandcastle.
Ya öl be, öl be, öl be.
Can't
Bak kıpkırmızı oldum. Kafayı yedim şu an. Tam delirme. Aha. Hoba. Hoba. Aynı filmdeki gibi. Yes. Kafanı kırdım. Sandman. Seni var ya hücrelerine böleceğim.
You shouldn't have gotten involved, Spider-Man.
Hücrelerine böleceğim.
It's time to finish.
Ya bu da bir şey öğrenmiş. Anasını satayım, düşme aşağı.
Ya öğrenmiş bir şey. Kalkan yapınca vurulmuyor ya.
I'm gonna take the fight to that creep. Get this face before I feed him into the ground.
Gel buraya, gel gel. Gel buraya, gel gel. Bak tren de geçiyor. Kafanı sürteceğim bu trene birazdan, görürsün. Allah hop hop hop.
I'm putting you to sleep, Sandman.
Hop hop. Uuu. Ters tokat atarım sana. Ters tokat. Ya kalkanı şimdi aldı gerizekalı. Kalkan alınca bir şey yapamıyorsun. Delirdim. Ya dur bir be. Kafasını kırdım. Delirttin beni ama. Dur. Şöyle şöyle şöyle.
Story. Some kind of beach volleyball accident?
Yeter lan. Ya anasını satacağım ama ha. Deli oldum. Gerizekalı. <laughs> Salak. Salak. Oo, kırdım ağzını bu sefer. Uuu. Ne yapacağım bakayım. Hoba. Evet. Uuu. Çaktımın. Evet, space bar. Hoba. Kafasını kırdığımın. Sandman'i. Ne oldu? Dağıttım ağzını burnunu.
Break.
Ne oldu?
Gonna take crap from the Walking Dead?
E diyor. Lan dur, E diyor. Lan. E diyordu.
I'll kill you if I have to.
Sen beni mi öldüreceksin? Na. Hangi film lan o? Sandman beni öldürecekmiş. Yoo. Allah. Öyle mor olunca kaçacaksın. Bir de şöyle yapınca kaçacaksın. A atacağım bir tane. O düzelir geri zekalı. Sonra pat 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 pat.
Putting you to sleep, Sandman.
Pat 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 dalacaksın. Dur. Kafanı kırarım böyle, kıpkırmızı yaparım her yere. Kaç dur. Şunu at. Lan kalkanına sokturtma şimdi. Kalkanına sokturtma. Hoba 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 hoba. Sen benim amcama nasıl yan gözle bakarsın oğlum? Allah. Tren geliyor gene.
Gotta go on the offensive with this guy.
Sen oradan nasıl geliyor kum be? Ya. Deli ettin adamı, deli deli. Deli ettin beni.
Story.
Kafanı.
Some kind of beach volleyball accident?
Aha. Of. Hoba. Ne oldu artist? Nereye gidiyorsun? Allah bismillah. Hoba. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun oğlum? Kafanı kırdım. Ne yapıyorsun sen bana? Kaçıyor bak, hala kaçıyor bak bak. Allah! Nereye kaçıyorsun oğlum? Artistliğin sonu kötü olur biliyorsun.
I've had enough. I'm not Some god you around. I'm angry now.
Ne enough'ı, ne enough? Enough değil, daha bitmedi.
I'm gonna take a crap in Milwaukee Beach.
Enough'lama da. Kaç kaç. Spider niye kaçmıyorsun? Tren geldi. Enough yok. Anasını satayım. Oba. <laughs> Bana da çarptı.
Getting sick of you.
Uğur, uğur, uğur.
Get out of my way.
Yeter lan. Ölüm fermanını imzala. Bismillah. Oba. İyi çaktı hayvan. Hayvanı iyi çaktı hayvan.
Sleep, Sandman.
Hayvanı iyi çaktı hayvan. Hayvanı iyi çaktı. Gel gel. Oo. E diyor lan öyle yapınca. E. Ha, oba, çekil lan. Kafasını kırdım. Ne oldu? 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 Ezil. Suratını ezdim. Suratını ezdim. Kafanı kırdım çocuk. Ha. Çok pis çakarım böyle ha. Vay. Na. Na. Sen kimsin oğlum ya? Sen kimsin bana vuruyorsun ya? Hoppa. Hop oba oba. Çak lan. Oğlum adama var ya.
Get ready for the waterworks, Sandman.
Adama tecavüz ettik bildiğin. Aç suyu aç. Birazcık ıslanma vakti geldi. Yıkanmamışsındır. Islan. Evet. Bye bye Sandman. Tanıştığımıza sevindim. Nice to meet you. <laughs> Beat down. Evet açıldı, ne diyor? Sol sol sağ. Kafanızı kırdım. Ne oldu?
That insect is somewhere in the city, Calypso.
Ne oldu?
A hunter can sense when his prey is near.
Lan niye eziyorsun örümceği?
The next time you meet Spider-Man, you will destroy him, my love.
Aha bu kim lan? Adam kim adam?
But now you must focus on the reason you came here. Your greatest trophy awaits. And when we bring these creatures down, your name will live in glory forever.
Ne yazıyor orada ya? Ramping City bilmem ne. Sen kimsin bacım? Ya uf, bu Kraven salağı mı yoksa? Kraven ya. <laughs>
Let the hunt begin.
Let the hunt begin. Av başlasın diyor. Ben yapacağım sana. Lan Kraven salağı, ben seni bir türlü çözemedim ya. Vay arkadaş. Woo! Artık ben siyahım. Artık kara oldum lan. Yes. 1 2. Bu muydu? 1 2. 1 2. Hop hop. Ne bileyim ya. Anlamadım ki. Öyle işte, güzeldi ama değil mi? Ağzını burnunu dağıttım ya. Gerizekalı Sandman'in. Kafasını kırdım. Nasıl ezdim kafasını ama? Şuraya niye çıkmıyorsun oğlum? Allah Allah. Çıkmadı. Dur çıkacağım şuraya ben. Çıkmıyor lan.
Ya bana ne be, hep ben mi yapacağım? Polisler siz ne işiniz? Hoba! Hop güm. Evet arkadaşlar, böyle işte bir bölümde. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Haydi hoşçakalın. Bay bay.